T V Legends abi. Efsane seridir bu.
Kalk canım, kalk kalk kalk. Kalk. Ay bak canım benim canım.
Ne kadara mal oldu size?
Bin kişilik bir düğün, altmış dört bin lira artı K D V'si var.
Ay maşallah.
Biraz hayatta Böyle dondurmayı yapıyoruz, bir tane de vuruyoruz böyle.
Hayatta, bin kişilik düğün yapmam.
Bak ben o adamla çalışmak istemiyorum. Bu kadar. Tamam nokta.
Ben de çalışacağım diyorum. Ünlem.
Ya iyi.
Kapattı.
Sen beni
Siktir gitme ona.
Defolun dedim.
Bir de masayı topladı.
Salak kovdu.
Emin misiniz?
Adım Yaşar olduğu kadar eminim.
Bize. Hayır, ben şu an öyle söyledim. Yarın başka bir şey söylerim.
Aa, yani bir söylediğini söylediğini mi tutmuyor?
Bugün böyle söylerim, yarın da başka bir şey söylerim.
Bu Selena denilen eksik etek. Sağda solda iyilik de iyilik, iyilik de iyilik diye dolanacağına. Ütopya'ya gelse işte. Ha burası da onun evi da. Uy, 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 uy. Demetir mi tebir mi, demetir mi tebir mi, demetir mi tebir mi, demetir mi tebir mi? Kırmızılar siyahlar hepsi bizim uşaklar. Yunus geldi çok oldu, kötülük daha iyi oldu. Uy, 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 uy. Ha, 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 uy, uy, uy.
Pilavda da değişik bir su, su tadı, soğuk su mu kullandınız? Evet.
Çeşme suyu kullandım.
Olabilir hanımefendi, zaten herkes çeşme suyu kullanıyor.
Yani ne demek soğuk su mu kullandın?
Bu bu kadar kötü bir şey olmuş be.
Yalancı! Yalancı! Ay yalan söylüyorsun!
Ay görüyor musunuz ben öldüreceğim.
Ne alaka?
Ya bir de kalp.
Çürümüş çiçek mi çiçek mi onlar?
Direkt çiçek abi.
Bir kamyon çiçek.
Böyle diyemezsin ya.
Sence romantik mi abi bu?
Yok, yok canım, aklı barik bir kadının bundan hiç hoşlanacağını sanmıyorum ben öyle bir hareketten.
Kesinlikle ya.
Orman atsaydın.
Şey diyebilir miyim? Kim kadar aklı varsa hoşlanmıyordur.
Yani akıl sik değil ki sokasın.
Yani
Bin bir atasözü var o konuyla ilgili.
Alejandro, Ali Alejandro.
Ay
Kızlar canavar değil, yemez bu kadar çığlık atmayın.
Kalesi gibi almış ejderhasını.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Teyze.
Esma abla.
Şöyle. Teyze.
Oğlum ne oldu lan orada?
Niye ağladın?
Hanakuwava utametea turipukaka pikimana horonu kopoka.
Televizyonda soruldum ya böyle bir soru.
Tepesi nerededir?
Gel, önce sen tart. Gel. Gel Ruhşen Hanım. Ben tartılmayacağım, kilomu biliyorum. otuz sekiz benim bedenim, altmış kiloyum.
Allah'ını seversen şurada kimse senin otuz sekiz olduğunu asla. Evet, inanıyor musunuz?
Başkasının inanıp inanmaması benim için problem değil. Ben kilomu biliyorum.
İnandırmış
Ben kendimi inandırdım.
Aklı o kadın altmış kiloysa.
Ağlamaya da.
Abi kadının kadına yaptığı zulüm gibisi yok ya.
Sus, seninle muhatap olmayacağım.
Bana bak. Beni sinirlendirme.
Kendine gel.
Beni sinirlendirme, haddini bil.
Sen Kendine gel.
Yaşını bil. Yaşını bil, haddini bil.
Sen kendine gel.
Ben kendimdeyim.
Belli kendindesin, hakaret ediyorsun.
Yapma yeter artık.
kırk yaşındasın, hakaret ediyorsun. Bir yaşını bil ya.
Ay Yaşıyla ezdi bir de.
Kadın I love you demeyecek kardeşim. Çay love you diyecek.
Ee,
Ha siktir be. Ha siktir be.
Bunlar böyle actually yayınlanıyor değil mi televizyonda böyle?
Bir de birileri gülüyor abi bunlara. Daha kötü. Ben
Gerçekten böyle bir insan var mı?
Biraz ee, dik duruşun olsun.
Aa, Kamera dondu lan.
Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor. Yani biraz dik duruşun olursa belki Survivor'ın hakkını verebilirsin diye düşünüyorum.
Zımba.
Ay ben senin o zımba diyen ağzının...
E bu tarafta çevirebilir misin şeyi?
Anladın mı sabırın ne demek olduğunu? Yani I want it now değil. Okay, I want it. Ama I'm gonna work for it. And I'm gonna wait for it. I'm gonna get it. Anladın mı yani?
Bana öyle çok yaklaşma.
Ya kendine gel, terbiyesizleşme Mesut ya.
Hallettim ya. Var mı başka kablo? Bir daha donarsa değiştir ya.
Batarya sıkıntı. İki dakika bir...
Batarya mı bitti diyorsun?
Aynen, donacağım biraz.
Dur yavrum ya.
Ha?
Bence devam eder.
Kanka Edecek.
Sen getir de.
Devam edecek biliyorum.
Oha.
Emin misin?
Sen devam et ya videona.
E tamam, iki saniye kamera yok arkadaşlar. Pil takacağız. Bay bay.
Ya niye bay bay diyorsun? Gidiyor yani sesimiz.
Niye? Seni müdür Dilaver'in odasından pırlanta yüzüğü çalmak suçundan tutukluyorum.
Oha, o kadar hızlı mı?
Ne, ne ya? Ne olduğunu...
Klasik müzikle karşılıyorlar bizi. İçeridekilerden korkmaya başladım.
Kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen anan yani. Herkes anasının kuzusu.
Dilara'yı seviyorum. Seni öldürürüm. Dilara'yı seviyorum. Gebertirim. Seviyorum Dilara'yı. Sevemezsin Dilara'yı seviyorum ben. Dilara'yı...
Elay elay ye ye underele yay elay elay.
Bunu silememedim mi?
Halloldu.
Normal bir kağıt peçete koymanız gerekiyor. İçinde falan da mı yok? Biz bunu kullanıyoruz.
Geçtin değil mi?
Hiç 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 Nihal.
Civa gibisin kızım sen.
Ay, Bir şey söyleyeceğim. Kızım sen.
Allah bak bak. Ana üstüme geliyor. Yok yok korkma abla korkma korkma. Dur dur kardeşim. Dur gel ay yapma ya. Ay. Ne oldu öyle?
Böyle yapıyorlar bu arada abi ya.
Sapıklar kanka.
Evet, oldum şimdi. Oldum şimdi bu. Olmadı şimdi. Ablacığım, güzel ablacığım. Lütfen. Olmadı. Sağlık olsun.
İnanılmaz ya.
Gerçek bir koca adayıymış, kaçırmış.
Abi yemin ederim var ya ateşim çıktı.
Tamam mı? İdeal koca adayını kaçırmış herif.
Evet bence de. Eğlenceli oldu değil mi?
Evet abi.
Bir dakikalık bir video Google'dan.
Evet.
Yeni sabah alarmın.
Ya şu sesten nefret ediyorum ya.
Geliyor şimdi. Aa, yükselecek sandım. Sonra daha çok rahatsız ediyordu ya. Bir tane güzel.
Ben de ben de bir tık daha şey olsun isterdim.
Arcane resmi duyurusu, buna da bakalım.
LoL'ün dizisi abi.
LoL'ün dizisi geliyor. Dota'nın dizisi çok güzel.
Ya Valo'nunki de çok güzel olurdu be.
Abi LoL hikayesi daha güzel ama ya.
Bir dahil ederler. Aynı aynı hikayede değiller mi ya?
Neyler?
Evrendeler mi bilmiyorum.
Yok yok değiller LoL.
Değiller ama göndermeler var birbirine. Ya Hellian'ı arayayım şimdi hemen. Arkadaşlar yeter bu kadar I R L.
anladım.
Ben diyorum ki şu eldiveni bir çıkartma vakti geldi. Kasa hala çok pahalı. Hala çok pahalı. Bakayım şöyle bir pazardan. kırk beş lira. kırk beş lira şu anda.
Abi düşmüyor.
Düşmüyor.
Kafayı-
Farkında mısınız? Azalmıyor yani. Şunu şöyle bir ayarlayayım hop. Yamuk kesti bu sefer kuaför. Ortaya almış. Aa, hemen girelim. Bugün bunu bir şeye bağlayalım. Canlar, kardeşler, Diren Bey. Ne yapabiliriz?
<laughs> Bana mı bağlıyorsun abi? <laughs> Niye Diren?
Estağfurullah.
Ne bileyim, böyle şeyleri bulma konusunda çok iyisin.
estağfurullah ya.
Chatten de gelebilir bu arada öneriler. Gayfeci hoş geldin aramıza. Berkay abone olmuş. Enriv abone olmuş. Mehmet Ali Aslan. Ee, Cantu abi iki bin on sekizden beri kripto para piyasasındayım. Merkezine yatırım yaptığım malum zamanda eğer olur da girmek isterseniz doğru karar vermeniz için elimden geleni yapabilirim. Bitcoin'im olmadığını nereden biliyorsun? Discord'da bir gelsen bakalım. Var var. Çok güzel şeylerimiz var. Y T D.
Eski balinalardan kim kaldı be?
Yatırım tavsiyesi değildir. Eski balinaların hepsini Alp avladı diye biliyorum ben.
Alp evet.
Gerçekten <clears throat> gerçekten çok komikti. Biraz güldüm. Mikrofon kapamalıyım. Kendi içime gideyim biraz daha.
Evet, Alp. Alp kısmısı sesli gülmez.
Şuradan alıyorum şimdi pazardan. Bu arada sekiz T L müthiş bir şey aldım. Biliyorsunuz maçlarda performansımızı gösteriyor. Yani Berk öldüğünde yüzde kaç düşüyor takımın o eli kazanma oranı falan. <clears throat> Berk buralarda mı ya bu arada? Yemek yiyeceğim diyordu. Güzel. Counter oynamayı özlemişim size ya. Patlatırız Counter. Valorant'ta oynarız bugün. Golf'te oynarız. İşte ben bir kasa alayım size. Şöyle on tane alayım da zarar etmeyelim. Hop. Onlar yeni video yayınladı mı işte lan? Yakın zamanda biliyor musun?
Yani eee, reklam. Gizli reklam hep Tolunay. Ben Zula reklamı yapıyor Tolunay.
Gizli.
Yapmadığını iddia ediyor. O video yayınladı.
Oo.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Isırırım onu burnundan.
Maliyeden kaçamazsın Tolunay.
Ee, Berk Kiray geçenki